Gazze yok ediliyor, Filistin işgal edilmiş durumda. 360 kilometrelik Gazze küçücük alana çok acılar sığdırdı. Kudüs 75 yıldır acının başkenti. Gazze tam 16 yıldır abluka altında ölümle pençeleşiyor. Dünyanın en büyük açık hava hapishanesi Gazze. Bu duruma sesini çıkaranı vuruyorlar. Okulları bombalayan, hastaneleri hedef alan, tahliye için açılan güvenlik koridorunu bile bombalayan İsrail, vahşete, soykırıma yaptığı hayasızlığa, işgale meşru müdafaa diyor. Oysa bu savaşın tek nedeni Filistin'in kendi topraklarının işgal edilmiş olması. Çözüm ise İsrail'in defolup gitmesidir.